Sen bu şarkıları bilmezsin. Alnımdan öperken gün ışığı, bir akşamüstü gürültüsü şaşkınlığım. Gölgesi düşerken tanıdık geliyor bu yel, bu deniz. Bir coğrafya kitabı gibi yalnızlığı yağmalıyor gidişi. Sen bu şarkıları bilmezsin. Sular toprağı döver, sen gözlerimi. Bir kış uykusunda aldanırsın hırçın özleyişe. Ağlayan avuçlarım dururken solgun bir çiçeğe. Soluk soluğa geliyor kaldırımlardan bu koku, bu ten. Kızıl karanfiller kirpiklerinde sallanır. Buralardan istediğin gibi gidebilirsin. Sen bu şarkıları bilmezsin. Gelişi aklımı çeler, sen gözlerimin.